PDR testlerinin rehberlik hizmetlerine etkileri nelerdir? PDR testlerine kurumunuzun akademik takviminde yer verdiğinizde rehberlik servisinin yapacağı çalışmaları planlayıp hayata geçirme konusunda daha başarılı olursunuz. Şöyle ki, her bir ölçek aslında birbirini tamamlayan 5 faaliyetten oluşur. Bunlardan ilki yapılacak çalışma hakkında ön bilgilendirme için tüm paydaşlara mesajların, bilgilendirme notlarının, görsellerin ulaşması. İkincisi ölçeğin optik formlarla derslikte veya evde uygulatılması. Üçüncüsü ölçeğin uygulama amacı olan konunun, olgunun öğrenci veli seminerinin sunulması. Dördüncü faaliyet ölçek sonucuyla öğrenci ile bireysel görüşmelerin yapılması. Beşinci faaliyet ise rehberlik panosunun o konuyla ilgili oluşturulması. İşte PDR testleri kurumda rehberlik hizmetlerini yürüten öğretmenleri asiste eden bir yaklaşıma sahip. Bir zümre kültürü içinde, bir işbirliği halinde beraber çalışıyoruz. Örneğin kurumda ekran kullanma ölçeği uygulandığında bu ölçeğin öğrenci, veliye, öğretmenlere duyurusu yapılırken ulaştırılacak bir bilgi metnine ihtiyaç var. Ekran kullanımı konusunda rehberlik panosunun tasarımının yapılması gerekiyor. Ekran kullanımı konusunda öğrenciye, veliye sunulacak seminerlerin sunu dosyası ve bu sunum metninin de rehberlik zümresiyle paylaşılması gerekiyor. Bunları PDR testleri yapıyor. Kurumun, öğretmenin ve öğrencinin neye ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Duyuru hazırlamak, seminer hazırlamak, pano çalışması yapmak, bunlar öğretmenin hali hazırda kurumda yürüttüğü çalışmaları düşününce ayrıca zaman, ayrıca kaynak ayırması gereken işler. Ve PDR testleri kullanmaya başladığınızda tüm bu iş kalemlerini sizin için yapacak, rahatlıkla iletişim kurabileceğiniz bir çözüm ortağınız oluyor. Biz beraber çalıştığımız rehberlik servisinin verimliliğini arttıran, güçlendiren bir ekip arkadaşı olarak yanınızda oluyoruz. Çünkü inandığımız şey rehberlik fark yaratır, rehber öğretmen fark yaratır.